Başkanımızın bayramı kutlu olsun böyle.
Başkanım, bayramınız mübarek olsun.
Sayın Valim, Sayın Bakanım, başkanım diyemem, bakanım. Sayın Valim, ilk başımıza Sivas'ta falan. İyi doğrular sizlerle.
Başkanım.
Başkanım. Adamın
Gel abi.
Kaptan bu tarafa doğru dönebilirsin.
Rahatsız olma. Girme abi, girme. Ya bunu.
Başka bayramlar soruya bırakalım.
Sayın Bakanım, hayırlı bayramlar. Sağ olun.
Rahatsız olma. Girme abi, girme.
Ya bunu.
Başka bayramlar soruya bırakalım.
Sayın Bakanım, hayırlı bayramlar. Sağ olun.
Harbiden ha. Harbiden ayna var.
Sivil toplum örgütlerinin değerli mensupları, saygıdeğer misafirler, öncelikle bayramlaşma merasimine katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Aramızda durmuyor ne mi Gerek yok mikrofon ya. Var mı?
Hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramlar hepinizin bildiği gibi manevi duyguların en üst düzeye çıktığı, küskünlerin, dargınların barıştığı, küçüklerin, çocukların sevindirildiği, yaşlıların, hastaların, aile büyüklerinin ziyaret edilip elinin öpüldüğü önemli günlerden birisi. Ama maalesef hem ülkemizde hem de İslam coğrafyasında bu bayramı üzüntüyle, acıyla kutluyoruz. Gazze'de 1000'e yakın Müslüman kardeşimiz hayatını kaybetti. Suriye'de, Irak'ta binlercesi, hatta Suriye'de yüz binlercesi hayatını kaybetti. Evinden, yerinden, yurdundan oldu. Ümit ediyorum hiç değilse bayramda kan dökülmez. Ramazan boyunca hepiniz basından, televizyonlardan izlemişsinizdir. Maalesef buralarda kan ve gözyaşı dinmedi. Temennimiz dökülen kanın, gözyaşının bir an önce sona ermesi, diğer kıtalarda olduğu gibi İslam coğrafyasında da yaşayan Müslüman kardeşlerimizin barış, huzur içinde hayatlarını idame ettirmeleridir. Bu duygu ve düşüncelerle başta milletimiz olmak üzere tüm İslam dünyasının bayramını kutluyorum. Sizlere de buradaki programa katıldığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.